Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime, kanalıma, dükkanıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlere o kadar güzel türler getirdim ki arkadaşlar, hepsini bir an önce videosunu çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların hepsi pazartesi akşam canlı yayında Instagram sayfam nurcan.srbs satışta olacak arkadaşlar. Özelden fiyat bilgisi, fotoğraf göndermiyorum. Onu buradan belirteyim. Sadece canlı yayında bu türlerin şu anda satışı olacak. Canlı yayın sonrası kalan türleri tekrar Facebook ve Instagram'da satışa sunup WhatsApp kataloğuna da ekleyeceğim. Ama öncelikle canlı yayın satışına gelen arkadaşlarımız alabilecekler. Bakın çok güzel, böyle her tarafı yavru dolu, bol bol rozetli Echeveria purpusorumlarımız var. Şöyle sindire sindire göstereceğim arkadaşlar. Çok tür getirdim çünkü. Her taraf alabildiğine tür dolu. Sırayla çekerek sizlere göstereceğim. Çok güzel renklenmiş letizyalarımız var arkadaşlar. Önceki canlı yayında az sayıda getirmiştim. Bazı isteyen arkadaşlarımız alamamıştı. O yüzden hepsinden bol bol getirdim arkadaşlar. Bu arada telefonumun şarjı bitiyor. Kablom evde. Şarjım yettiğince size video çekip paylaşacağım bu gece. Onun dışında şöyle tek bir tane krasulamız var. Sırayla gideceğim. Bu midye dediğiniz Senecio, pardon, Cotyledon undulatalarımızdan var arkadaşlar. Bunlardan da 20 adet getirdim. Bu kızarmış tombik tombik krasulalarımızdan var. Böyle kadife yapraklı, çok çok güzeller. Hepsinin formu muhteşem arkadaşlar. Artık telefonumun da ömrü gerçekten dolmaya başladı. Odaklamakta sorun yaşıyoruz. Renkler şu anda çok silik çıkıyor arkadaşlar. Akşam saati olduğu için aşağı yukarı sanırım saat gece 10 civarı. Tam şu anda telefonun saatini göremiyorum ama çok çok güzel, kıpkırmızı hepsi renklenmişler. Şöyle yakından belki birazcık anlayabilirsiniz. 5,5 saksılarda, 5,5 santim saksılarda orionlarımız geldi arkadaşlar. Onlar da çok güzel. Yine şöyle sıralı gideyim. Bu türümüzden getirdim. Bundan da bol sayıda var. Şöyle iki tane adromuz var arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Böyle çok şeker şeker krasulalarımız var. Krasula kamfirlerimiz var. Onlar da böyle çoklu çoklu. Şöyle saksının bir tanesini kaldırıp göstereyim. Hepsini uzun uzadıya çekersem video çok uzayacak. Şarjım yetmeyebilir. O yüzden böyle üstten bir çekim yapmak istiyorum.
Şunlar özellikle arkadaşlar, bunlara öldüm bittim. Bunlardan daha önce getirmiştim arkadaşlar ama satmak nasip olmadı. Getirdiğimde işte biz Sakarya'ya gittik. Dükkanda bunların hepsi telef olmuşlardı. Ama bu sefer tekrar bunların üretildiği yere gittim ve hepsinden bol bol getirdim arkadaşlar. Çok güzel böyle dolu dolu saksılarda kızarmış kızarmış, hepsi dolu dolu. Muhteşem. Bakın yaprakları çillenmiş. Hele şuna bayıldım arkadaşlar. Çiçek de açmış. Bakın. Çok güzel form yapmışlar. Zannedersem, yanılmıyorsam bunlar profilika kollu dediğimiz tür. Bunların hem çoklusundan hem de tek rozetlilerinden getirdim. Şöyle yine bunları üstten çekeyim arkadaşlar. Türleri şöyle bir görün. Sonra diğer tarafa geçeceğim. Bu hafta ürünümüz çok arkadaşlar. Bu güzellerden de böyle kocaman saksılarda 6 adet getirdim arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim. Bunların da en güzel formu olanları seçtim. Bakın böyle yaprak araları komple yavru dolu. Hepsi muhteşem formda. Çok güzeller. Biliyorsunuz bu bitkileri çok sevdiğim için hepsini severek tek tek zevkle seçerek alıyorum arkadaşlar. Hemen bu taraftan devam ediyorum. Şöyle pes pembe bir lilasinamız var. Böyle bir neydi bunun ismi? Colorata. Neyse işte böyle bir ekeveryamız var. Bunlardan birer tane buldum bu şekilde. İkisi de çok güzel. Tek olarak aldım onları. Opalinalarımız var arkadaşlar. 5,5 santim saksılarda ama rahatlıkla büyük saksılara dikebilecek büyüklükte 9 ya da 10,5 santim saksıyı dolduracak büyüklükte arkadaşlar. Muhteşem opalinalarımız bu hafta geldi. Onun dışında hemen şöyle uzanarak çekeyim arkadaşlar. Bu da Lehmani miydi? Öyle bir şeydi ismi. Şu anda tam ismini, tür ismini hatırlayamıyorum. Bunlar da sarı, çok güzel çiçekler açıyorlar. Bundan da bir palet getirdim. Bir palet 20 tane oluyor arkadaşlar. Krasula lotuslar biliyorsunuz kapanın elinde kalmıştı canlı yayında. Sonunu getirdim arkadaşlar. Bunun devamı yok. 2, 4, 6, 8, 10 tane, evet 10 tane Krasula lotusumuz var. Garnet lotus. Sadece 10 tane canlı yayında satışta olacak. Bu da Pasiveria clavifolia zannedersem. Çok çok güzel renklenmişler arkadaşlar. Böyle tek rozet büyük olanları da var. Şöyle çoklu rozetler de var. Onları da hemen öbür tarafa geçince sizlere göstereceğim.
Kubiklerimiz var arkadaşlar. Bunlar da çok tatlılar, renklenmişler. 5,5 santim saksılarda. Bu türümüzün daha önce büyüklerini satmıştım arkadaşlar. Echeverya'nın hibrit bir türü Agavoides'in. Bunun da tam ismini bulacağım. Bu şekilde çilleniyor. Muhteşem form yapıyor. Özellikle kışın gerçekten çok çok keyifli bir bitki. Bunlardan da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bundan da 20 adet getirdim. Büyük debi almak istemeyen arkadaşlarımız için herkes bu boyun ufağı yok mu, işte bu türün ufağı yok mu? Hepsinin ufağından getirdim arkadaşlar. Elimden geldiğince bulduğumca. Graptoveria debilerinde 5,5 santim saksıda ufak boylarını getirdim. Klavatumlar tadından yenmez arkadaşlar. O kadar güzeller ki böyle bıcır bıcır yavru vermişler. Gerçekten bayıldım bunlara. Çok da güzel renk yapmışlar. Keşke bunları gündüz gözüyle size gösterebilseydim ama maalesef yarın pazar, yarın evde çok fazla işim var. O yüzden yarın evle ilgileneceğim. Bu geceden videoyu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bunun ismi neydi? Şu anda aklıma gelmiyor ama galiba Piasoski ya da neyse ismini bulacağım zaten, biliyorsunuz etiketleyerek canlı yayında satış yapıyorum. İsim etiketleriyle size hangi tür olduğunu da söyleyeceğim. Onun dışında burada da Viktorlarımız var arkadaşlar. Viktorlar da çok çok güzel. Yine 5,5 santim saksılarda powder pufflarımız var. Onlar da böyle kadife yapraklı muhteşem renk yapmışlar. Türlerimize gerçekten bayılacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir tane de Kalanço mangini buldum. Bunu da Seracı kardeşimiz hediye etti. Yani bunun parasını almadı benden ama bunu sanırım ya kendime dikeceğim. Çok güzel bir bitki ya da kime kısmet olursa onun olacak. Evet, tesbihin karpuz tesbih dediğimiz böyle çizgili türünü getirdim arkadaşlar. Bundan da dolu dolu saksı olan 10 tane seçtim. Yani haksızlık olmasın alan arkadaşlarımıza diye biri büyük biri küçük saksılar getirmek istemedim. En dolu saksılardan şöyle göstereyim bir tanesini. Şöyle dolu dolu saksılarda çizgili karpuz tesbihlerimizden getirdim. Şimdi hemen şöyle geçiyorum. Grapto'nun bu harika türünü getirdim. Aslında sapsarılar arkadaşlar. Ama şu anda belki size beyaz olarak yansıyabiliyor. Bunlar da böyle çoklu rozetli hepsi. Evet, bu tarafa geliyorum. Bazı paletlerin içinde tek ürünler vardı. Onları değiştirme şansımız olmadığı için böyle karışık da alabiliyoruz. Marromlardan getirdim arkadaşlar. Bunlar da yine çok güzel. Bakın şurada yaprak düşmüş, hemen yavru vermeye başlamış.
Evet, kapıda müşteri var zannettim ama konuşuyorlarmış. Kepengi kapattım. O şekilde yayın yapıyorum. Aeonium'un şöyle güzel bir türü var arkadaşlar. Bunun da ismini bulacağım. Evet, geldik. Hadi bakalım, tahmin edin bu kim? Echeveria Arze, Arje olarak da bildiğimiz tür arkadaşlar. Bunlar da çok çok güzeller. Şöyle bir tanesini çıkarıp yakından size çekeyim. Çilli çilli yapraklı, kışın üşüdükçe ve güneş gördükçe daha da çilleri belirginleşen muhteşem bir tür. Bundan da ne zamandır arıyordum zaten. Böyle bir palet aldım arkadaşlar. Oldukça iriler. Arkadaşlar bitkiler genellikle her biri böyle bakın 8,5-9 santime dikilecek büyüklükte saksılardan tamamen taşmışlar. Yine Profilika'nın böyle tek rozetli ama saksıları doldurmuş kocaman kocaman 5,5 santim saksıda olanlarından da getirdim. Şöyle mix karışık bir viyolümüz var. Bazı seralarda değişim yapamıyorsunuz. Paleti olduğu gibi almak zorundasınız. Bunu da öyle karışık aldım arkadaşlar. Bunların da tek tek isimlerini bulup paylaşırım ya da sayfa satışına koyarım bunu büyük, büyük ihtimalle. Çünkü bu aralarda Facebook grubumu ihmal ettim. Instagram hikayelerden de pek satış paylaşmaya fırsatım olmadı. Sedum Stahli arkadaşlar, bunlar da vişne çürüğü, o kadar güzel olmuşlar ki açık havada, soğukta, sıcakta. Bugün gerçekten Ağustos ayından bir gün çaldık. O kadar sıcaktı. Kısa kollu tişörtlerle gezdik ve gerçekten çok bunaldık sıcaktan, güneşten. Stahlilerimizden de Sedum Stahli böyle bir paletimiz var. Evet, Clavifolya'nın böyle çok rozetli olanları var arkadaşlar. Çok güzel renk yapmışlar. Şimdi geldik leş kaktüslerimiz arkadaşlar. Bu minik bordo açan türü. Bundan bir palet getirdim. Canlı yayında satışta olacak arkadaşlar. Bu büyük mor çiçek açan, bordo rengi çiçek açan, mor demeyeyim. Bordo rengi kadife çiçeği olan tür. Bunlar da oldukça gelişmiş. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim. Hepsi kocaman kocaman, çok güzeller. Bu da arkadaşlar geçen sefer canlı yayında satışta olan yıldız şeklinde çiçek açan türümüzden. Ondan da bir palet getirdim. Herkes istediği kadar alabilecek. Şimdi arka tarafta da ürünlerimiz var. Onlara geçeceğim arkadaşlar. Şöyle uzaktan tamamını size şöyle bir çekeyim.
Onun dışında hemen bu tarafa geliyorum. Evet, 5,5 santim saksılarda böyle ufak kivilerimiz de var. Çok da ufak değiller. Bunların da saksısı rahatlıkla büyütülebilir arkadaşlar. 5,5 santim saksılar artık ufak gelmeye başlamış. Tekrar kalanşo tisifloralardan getirdim arkadaşlar. Ciğer olarak bildiğimiz tür. Ondan da bol bol getirdim. Bu türümüzden getirdim. Bunun da ismini şu anda hatırlayamayacağım. Misteri olabilir ya da başka değişik bir ismi de olabilir. Bundan da yine 20 adet getirdim. Leş kaktüsün bir de böyle türü vardı arkadaşlar. Sadece 4 tane, o gittiğim seradaki kardeşimiz bana bundan 4 tane ayırmış. Bugün gideceğimi tahmin etmiş. Bundan da sadece 4 tane getirdim. Klara'larımız geldi arkadaşlar. Klara da uzun süredir satışta yoktu. Bunlar da biliyorsunuz çok güzel renkleniyorlar. Çok güzel form yapıyorlar. Mora yakın böyle koyu pembe renk alıyorlar. Debiler gibi. Bunları zaten daha önceki hafta görmüştünüz ama tekrar görmeyen arkadaşlarımız için ufak bir üzerinden geçeyim. Meksikanalarımız var arkadaşlar. 7 adet, 3, 6, evet 7 adet Meksikanamız var. Şöyle 2 tane yeşil aenium'dan var arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. Canlı yayında ürün ayırtan arkadaşlarımız benimle iletişime geçsin. Bazı kişilerin isimlerini bulamıyorum. Mesaj atıyorum, bana cevap vermiyorlar. Lütfen, çok emek veriyorum. Ayırttığınız bitkiyi alın ya da almayacağınız bitkiyi ayırtmayın. Gerçekten başkasının da hakkına girmiş oluyorsunuz. Alacak olan arkadaşa mani oluyorsunuz. Benim ürünümün de satılmasına mani oluyorsunuz. Kimseyi gerçekten kırmak istemiyorum. Hem güzel güzel vakit geçirelim, satışımızı yapalım. Hem de muhabbetimiz hep tatlı ilerlesin arkadaşlar. Kimseyle bozuşmak istemiyorum gerçekten ama lütfen ayırttığınız bitkiler için bana dönüş yapın ya da attığım mesajlara bana cevap verin. Görüp hiç cevap vermeyenler var. Defalarca da mesaj atmak istemiyorum arkadaşlar. Hiç hoş olmuyor çünkü. Lütfen ayırttığınız bitkiler için aldım diyen arkadaşlar bana dönüş yapsınlar. Sözüm meclisten dışarı. Arkadaşlarımızın çoğu zaten ödemesini yaptı. Kargoları eline ulaştı. Bir arkadaşımızın kargosu, Sevgi Hanım'ın kargosu kırılmıştı. Bir tane bitkisi. Onun bitkisini de aldım, Raindrop. Onu da bu hafta içi en kısa sürede kargo ücretini de kendim ödeyip göndereceğim. Çok nadir de olsa böyle kargoda olaylar olabiliyor arkadaşlar. Kırılan, dökülen olabiliyor. Sonuçta canlı bitki biliyorsunuz, hassas bitkiler. Kargonun paketini tamamen patlatmışlardı. Gerçekten çok üzücü.
Bitkinin haşatı çıkmış. Allah'tan diğer bitkilere bir şey olmamış. Şansına Sevgi Hanım'ın o bitkinin aynısını buldum. Bende vardı ama ufak boyları vardı. Büyüğünden kalmamıştı. Aynı boyda buldum. Kargo ücretini de ben ödeyip o şekilde telafi edip göndereceğim. Evet, videom bu kadar arkadaşlar. Çok yorgunum. Bir an önce eve çıkmak istiyorum. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Bol bol çiçeklerle, bitkilerle, yeşillerle, böyle renklerle kalın arkadaşlar. Pazartesi akşamı Instagram sayfam nurcan.srbs canlı yayınımızı kaçırmayın arkadaşlar. Bu türler o akşam hepsi canlı yayında satışta olacak.